Türklerin Avustralya'ya gelişinin 25. yılına denk gelecek şekilde 1994 senesinde Turks in Australia projesi ile ilk belgesel çekimimi gerçekleştirdim. Bu belgesel içinde 25 yıl içinde toplumumuzun değişen değerleri, gelişmeleri, çeyrek asrı geride bıraktığımız ülkede nereden nereye geldiğimizin kısa bir özetiydi. Ve yaptığımız bu belgeseli VHS kasetlerle toplum bireylerimize ulaştırdık. Bu yaptığım proje ciddi anlamda Avustralya'da yapılan ilk belgesel olmakla birlikte halen arşivlerde kaynak olarak da kullanılıyor. İlk projeden sonra toplumun kanayan yaralarına karşı bir platform oluşturup konunun uzmanları ve taraflarını bir araya getirerek çözüm üretilmesi konusunda toplumun bilinçlendirilmesine katkı sağlamayı amaçladık. Bu ilk projeden sonra toplumun kanayan yaralarına karşı bir platform oluşturup konunun uzmanları ve taraflarını bir araya getirerek çözüm üretilmesi konusunda toplumun bilinçlendirilmesine katkı sağlamayı amaçladık. İşlediğimiz konular arasında uyuşturucu, sigaranın zararları, alkol bağımlılığı ve toplumun en büyük sorunlarından biri olarak görülen bedelli askerlik konularını gerek stüdyoda gerek Türkiye'den canlı olarak telefonla konunun uzmanlarını platforma alarak sorunlara çözüm yolları aradık. Yine bu platform programlarını VHS kasetlere çoğaltıp toplumumuza düzenli bir şekilde ulaştırdık. Hazırladığımız bu programlar toplumun her kesiminde kabul görmüş, beğeniyle izlenmiştir. Firma olarak her ay düzenli olarak Melbourne ve Sydney'de yapılan sportif, kültürel, sanat ve eğlence etkinliklerinden haberlerin oluşturduğu çekimlerimizi magazin ağırlıklı program kasetleri ile toplumumuza ulaştırdık. Program kasetlerinde Türkiye'den gelen sanatçıların haberleri, konser görüntüleri, röportajları ve diğer etkinliklerin haberleri beğeniyle izlenmiştir. Hazırladığımız her program kaseti yerel Türkçe gazetelerimize haber, radyolarımıza konu olmuştur. Tiyatro oyunları, klip çekimleri, şov programları, kısa metrajlı filmler yapımcılığını yaptığım diğer yapımlarımızdı ve halen devam etmekteyiz. Bizim bu aşamada esas yapmak istediğimiz bunca yıllık bilgi birikimimizi teknolojinin imkanlarını kullanarak daha çok kitleye ulaşmak, yaşadığımız ülke Avustralya'da toplumların bilhassa Türk toplumunun en çok mağdur olduğu konulardan bazılarını dile getirmek. Konulardan bazıları şunlar: ev içi şiddet ve mağdur olan insanlarımız, boşanmalar ve ortada kalan çocukların durumları, giderek yaşlanan bir nüfusumuzun karşılaştığı sorunlar ve çözümleri, hızla yitirmeye başladığımız gençlerimiz ve sorunları, unutmaya başladığımız kültürümüz, dilimiz ve dinimiz, ısmarlama gelin veya damatlar ve onların Avustralya'ya uyum sorunları, halen çözüme kavuşturulamamış bedelli askerlik sorunu, Türkiye ve Avusturalya arasında gerçekleştirilememiş sosyal güvenlik sorunları ve bunlara benzer sorunlarımızın işlendiği, alanlarında konuların uzmanı olan kişilerin yol göstermeleri, tavsiye ve önerileri ile birlikte konularla ilgili en yetkili ağızlardan çözümleri konusunda neler yapılabilir, haklarımız ve sonuçları konusunda açıklama ve bilgileri toplumumuza ulaştırmak ve paylaşmak istiyoruz. İşte bu ve benzeri konuların olduğu projelerimizi televizyon kalitesinde profesyonel çekimlerle hazırlamak istiyoruz. İşte bu ve benzeri konuların olduğu projelerimizi televizyon kalitesinde profesyonel çekimlerle hazırlamak ve bu projelerimize Türkiye'den Avustralya'ya uydu aracılığıyla yayını ulaşan Kanal D vasıtasıyla tüm Avustralya'da yaşayan toplumumuza ulaştırmayı hedefliyoruz. Bunlar bizlerin hazırladığı bir proje.
Gelin alayı gelir, haydin dostlar halaya. Gelin alayı gelir, haydin dostlar halaya. Davul zurna dem verir, alem kalkıp oynaya. Davul zurna dem verir, alem kalkıp oynaya. Başı çek odayı, şenlendir bu halayı. Kızlar yaksın kınayı, dönsün düğün halayı. Başı çek odayı, şenlendir bu halayı. Kızlar yaksın kınayı, dönsün düğün halayı. Allah Allah hey.